Ablasının gölgesinde kaldığı söylentileriyle yıllarca başı ağrıtılan, fakirliği, imkansızlığı ve hayatın acımasızlığını dibine kadar yaşayan, evli erkeklerle yurt dışında evlendiği için dedikoduların merkezinde olan, açlığı da, sefaleti de, zirveyi de gören, yaşadıkları ağır gelince ölmek istediğini söyleyip intihara teşebbüs eden, cilveli ve seksi yapısı, güzel yüzü ve emsali az bulunan fiziğiyle bir zamanlar Kerem Alışık'ın biricik aşkı olan Nazan Şoray'ın hikayesi bu. Nazan Şoray, beş Ocak bin dokuz yüz elli dört tarihinde Devlet Demiryolları'nda memur olan Halit Bey ve ev hanımı Melih Hanım'ın kızı olarak İstanbul'da doğdu. Babası Halit Bey uzun zaman Devlet Demiryolları'nda çalıştıktan sonra mesleğini bırakıp polis oldu. Annesi ise bu zor zamanlarda fabrikalarda çalışıp para kazanmaya çalışıyordu. Maddi sıkıntılar hayatlarının merkezindeydi. Sebebi ise anne ve babasının Nazan beş yaşındayken boşanmış olmasıydı. Nazan, ablası Türkan ve annesi Meliha Hanım'la yeni bir hayata başlamıştı. Ama bu hayat hiç kolay değildi. Fakirlikten çiğ yumurtanın içine ekmek doğrayıp öyle yerlerdi. Birçok gece yemek yemeden yattıkları olurdu. Nazansa yumurtanın her zaman öyle yendiğini sanıyordu. Yağı bırakın evlerinde ocak dahi yoktu. Eğer o gün sıcak bir yemek yedilerse mutlu olurlardı. Anne Meliha Hanım çok güçlü ve kimseye ihtiyaç duymayan, el açmayan birisiydi. Her zaman ben kızlarıma tek başıma da bakarım diyordu. Annesi fabrikada çalışırken küçük Nazan Edirne Kapı'daki kimsesizler yurdunda kalırdı. Nazan Şoray'ın en zor günleri o yurtta kaldığı zamanlar olmuştu. O yıllara ait deneyimlerini yıllar sonra şöyle anlatacaktı. Annem ve babam boşanmışlardı. Ablam okula gidiyor, annemse bize bakmak için gece gündüz çalışıyordu. Haliyle bana bakacak kimse yoktu. O yüzden annem işe giderken beni kimsesizler yurduna bırakırdı. Ama yatılı kalmazdım. Ablam okul dönüşlerinde beni yurttan alırdı. Unutamadığım şeylerden bir tanesi de yurdun kapısında yazan yazıydı. Kimsesiz ve fakir çocuklar için yazıyordu. Orada kız ve erkek çocuklar için ayrı ayrı tuvaletler yoktu. Hepimiz aynı tuvalete giderdik. Oraya girmeye çok utanırdım. Öğle saatlerinde küçük şezlonglarda uyuyalım diye battaniyeler verilirdi. Ama ben stresten ve üzüntüden hiç uyuyamazdım. Bir de hiç oyuncak vermezlerdi. Orada cam bir dolap vardı. Gelen hediye oyuncakları veya ailelerin gönderdikleri oyuncak ve ihtiyaç malzemelerini oraya süs eşyası gibi koyarlardı. Ben de merak edip gidip bakardım ama asla istemezdim. Sanki istersem onurum zedelenecekmiş gibi hissederdim.
Bir deli bir deliye sormuş: "Çok zengin olsan ne yerdin?" diye. <laughs>
O da cevap vermiş: soğanın cücüğünü.
Nazan'ın babası Halit Bey ikinci evliliğini yaptıktan sonra çocuklarıyla neredeyse görüşemez olmuştu. Ama Nazan o yaşlarda babasına çok bağlıydı ve izinli izinsiz evden ya da yurttan kaçarak babasının yanına gidiyordu. Sebebi ise ona bakarak baba diyebilmekti. bin dokuz yüz seksen bir yılında Erkekçe dergisine verdiği bir röportajda o acı dolu günlerinden şöyle bahsetmişti Nazan Şoray. Annemle iyice geçinemez olmuştuk. Bir gün tüm eşyalarımı toplayıp babama kaçtım. Annem o zamanlar bu gidişlerden çıktığım adamı suçlu bulmuş ve polise kızımı kaçırdılar diye ihbar etmişti. Vesayetim annemdeydi. Yasal olarak onunla yaşamak zorundaydım. Ama babamın evinde buldu polisler beni. Kaçırıldığım ihbarında bulunulduğu için muayeneye sevk ettiler. Hayatımda en utandığım anı doktorun önüne uzandığım zaman yaşadım. O muayene asırlar gibi geldi bana. Yaşım on sekizden küçüktü. Bakire çıkmasaydım belki çıktığım çocuğun da başı yanacaktı. Doktor el değmemişliğimi kanıtlayan raporu verdi. Ama ben de o gün çok şey değişti ve o gün şöyle dedim kendime: on sekiz yaşını geçince yalnız yaşayacağım ve kimseye bağlı olmayacağım. on sekiz yaşına gelince de dediğimi yapıp kendi evimi tuttum ve taşındım.
Ne o, hoşuna gitmedi galiba, beğenemedin mi düdük makarnası?
Bana mı söylüyorsun?
Yok nineme!
Meliha Hanım boşandıktan yıllar sonra ikinci evliliğini yaptı. Bu evlilikten Nazan ve Türkan'ın bir kardeşi daha oldu. Ama kardeşiyle arası hem Türkan'ın hem Nazan'ın her zaman iyi oldu. Nazan ilkokulu Şişli'de yatılı okumaya başladığı yıllarda ablası Türkan şöhret olmuştu ve Türkiye'nin sultanı olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye başlamıştı. Annesi ikinci kez evlenip ablası şöhret olunca bir yalnızlık çökmüştü üzerine Nazan'ın. Çünkü ablası ve annesi daha az vakit ayırır olmuştu ona. Bu yalnızlığı ve o yıllarda yaşadıklarını bir gün şöyle anlattı güzel oyuncu. Ablam artist olunca biraz yalnız kaldım diyebilirim. Şikayet anlamında söylemiyorum. Sadece olanı söylüyorum. Ama ben kendi kendimi mutlu ederdim. Mutlu bir çocuktum yani. Hiçbir şeyden şikayetçi değilim. Bana niye sen de ablan gibi film artisti olmak istemiyorsun diye sorduklarında ben sokaklarda rahat rahat yürümek, yürürken simit yemek ve otobüse rahat binmek istiyorum diye cevaplamıştım. Şöhret olmak beni bunlardan alıkoyardı. Ablası şöhret olsa da araları hiç bozulmamıştı. Araya gereksiz kıskançlıklar girmemişti. Ablasıyla olan ilişkisini de şöyle tanımlamıştı Nazan Şoray. İlişkimiz süper. Her şeyimi söylerim ona. Ablam da kimsenin anlayamayacağı şekilde anlar beni. Pek bilinmez ama bu ablamın çok önemli bir vasfıdır. Aramızda her zaman bir saygı vardır. Hala yanında bacak bacak üstüne atamam. Ablasının yanında film setlerine gittiğinde çok şaşırır Nazan. Herkesin ablasının peşinde pervane olması çok garip gelir ona. Türkan Sultan'a yaranmak isteyen herkes kucaklar onu ve samimiyetsiz bir şekilde onu mutlu etmek isterler. Bu durum çok değişik gelir ona. Nazan'ın hayalinde ise liseyi bitirip Güzel Sanatlar Fakültesinde okumak ve mimar olmak vardır.
Ama eğitim hayatını ortaokulda sonlandırmak zorunda kalır. on üç on dört yaşlarına geldiğinde ise hayatı değişmeye başlar. Soyadının Şoray olmasından yararlanmak isteyenler Nazan'ı kameralar önüne çekmek ister. O da ısrarlara daha fazla dayanamayarak annesinin teşviki ve ablasının izniyle oyunculuğa başlar. Oyunculuğa başladıktan sonra küçük Nazan birden Nazan Hanım oluvermişti. Bu hanım sözcüğü birden büyütüverdi Nazan'ı. O da ortama ayak uydurarak Nazan Hanım gibi davranmaya başladı. Genç kızlık dönemini yaşayamadan birden herkesin sevgilisi haline geldi. Küçücük yaşta başlayan kariyeri boyunca Azize, Yediköy'ün Zeynep'i, Kapıcının Kızı, Allı Gelin, Yuvasızlar, Afacan Küçük Serseri, Şahinler Diyarı, Acı Günler ve Balayı gibi filmlerde oynadı. Sinemayla birlikte o dönemin furyası olan oyunculuktan şarkıcılığa geçiş serüvenini o da yaşadı. Birçok oyuncunun aksine müzik sektörüne başarılı bir adım attı. Bu konuyla ilgili de şunları söylemişti güzel şarkıcı. Müziği kendi kendime seçmedim. Sinemada başarılı olan bazı sanatçıları sahneye çıkartıyorlardı. Böyle bir moda vardı. Bu yüzden bana da teklif geldi. Ama korkularım, endişelerim vardı. Bu sinema oyuncusu nasıl olacak da sahnede şarkı söyleyecek eleştirilerini çok aldım. Ama bu durumu örtbas etmek için çok çabaladım. Sahneye çıkınca seni şarkıcı yerine koymuyorlar. Yüzüne karşı söylemeseler de konuşulanları duyuyorsun. Ben önceleri bu durumu çok önemsemiyordum. Ben film artistiyim, bu işi geçici olarak yapıyorum diyordum. Ama sinemada hiç ödeme yapmıyorlardı. Para kazanmak hemen hemen imkansızdı. Ben doğru dürüst para aldığımı hatırlamıyorum. Nihayetinde geçimimizi sağlamam gerekiyordu. Ben de şarkıcılığa önem vermek istedim. İnsanların benim hakkımda söylediklerini de düşünerek kendimi geliştirmek ve onları utandırmak istedim. Müzik üzerine birçok ders aldım ve durmadan çalıştım. Sonunda da başardığımı düşünüyorum.
Hep beraber kara kaşlı yar, söyle derdini, ne bileyim.
Nazan Şoray müzik alanındaki ilk çıkışını bir Selami Şahin bestesi olan Sana Merhaba Dedim şarkısıyla yaptı. Bu şarkıdan iki yıl sonra çıkardığı Barış Manço imzalı Hal Hal isimli kırk beşlikte de tüm Türkiye'de fırtınalar estirdi. Hal Hal şarkısının ilginç hikayesini ise bir röportajında şöyle anlattı Nazan Şoray. Barış Manço ile tanışmıyorduk bile. Yeni bir albüm hazırlıyordum. Gazetede Barış Manço bestelerini diğer sanatçı arkadaşlarına da verecek diye bir haber okudum. Hemen randevu aldım ve Moda'daki evine gittim. Barış abi bana öyle hazır şarkı falan yok dedi. O anda suratım düştü. Neredeyse ağlayacaktım. Ardından sen üzülme ben sana bir şarkı yaparım dedi. Ve kısa süre sonra beni arayıp gel şarkın hazır deyince mutluluktan havalara uçtum.
Ayağında gümüş hal
Nazan Şoray Hal Hal şarkısından sonra Teselliye Sen Gerek, Dünyanın sekizinci Harikası ve Deli Rüya isimli albümlerini çıkardı. iki binli yıllarda da müzik kariyerine devam eden Nazan Şoray, Mültecin Olayım, Olay Bu ve Steril Sevda albümlerini yaptı. Nazan Şoray'ın özel hayatı ise birçok ünlüye göre farklıydı. Türkiye'de hiç evlenmeyen Nazan Şoray, yurt dışında iki kez evli erkeklerle evlendi ama hiç çocuk sahibi olmadı. Ayşe Arman'a verdiği bir röportajında bu konuya şu şekilde açıklık getirdi. İki kere evlendim ben ama Türkiye'de sayılmıyor. Çünkü ikisi de evliydi. Biriyle Amerika'da, biriyle İngiltere'de evlendim. Evlilikse onu da yaşadım işte. Canım istedi, hadi belediyeye gidelim dedim. Niçin dediler, evlenmek için dedim. Türkiye'de geçersiz olsa da evlenmiş oldum. Aslına bakarsanız ben hep mesleğimi tercih ettim. Çocuk sahibi olmayışıyla ilgili de şunları söyledi usta isim. Anne olmayı hiç düşünmedim veya anne olmayı düşündürecek bir erkek çıkmadı karşıma. Bana göre ilişkilerde çocuk doğurmayı göze aldıran erkektir. Hamilelik, doğum bir ayda olup biten bir durum olsaydı belki çok çocuk doğurabilirdim. İşin dokuz ay kısmı çok uzun ve sonrası da hep bana zor gelmiştir. Bir dönem Kerem Alışık'la da aşk yaşadı Nazan Şoray. Kerem Alışık'sa o yıllarda evliydi. Evli bir erkekle neden aşk yaşadığını ise Hürriyet gazetesine şöyle açıkladı. Utanacağım bir ilişkim hiç olmadı. Mantığı arka plana atan biri değilim. Ama evli biriyle ilişki yaşarken karşımdakinden bir şey beklemedim. Sorun çıkarmadım. Olur olmaz arayıp sıkıştırmadım. Etrafta konuşmadım. Şakır şukur resimlerim çıkmadı basında. Kimseyi kimseden ayırmaya uğraşmadım. Bu yanlış bir ilişki. Ama ben şu anda bu aşktan vazgeçemiyorum. O zaman fedakarlığı benim yapmam lazım dedim. Genç sevgili merakım yok. Benim için karşımdaki kişinin zekası, karizması ve espri anlayışı çok önemli. Bu kapasitede biri genç olursa onunla da olur. Gazinoda çalışmama rağmen mafyalarla, ağır abilerle hiç işim olmadı. Ama evet, zor denilebilecek kişiler vardı hayatımda. Bu bana özgü bir şey değil. Dünyadaki bütün kadınlar zor erkekleri sever. Zor da değil de güçlü. Siz ister misiniz ezik biriyle olmayı?
Yanlış anlama, bana kırılma sakın. Seni çok sevdiğim için, seni her gün, her an, her dakika görmek istediğim için üzülüyorum. Bütün saadetim sensin.
Nazan Şoray bunalımlı dönemlerden, zor zamanlardan da geçti. Hatta bir kez de canına kıymaya kalktı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Hürriyet gazetesinde çıkan bir haberde aynen şunlar yazıyordu. İki bayan arkadaşıyla içki içen Nazan Şoray, onlar gittikten sonra kırmızı reçeteyle satılan ilaçtan yutarak canına kıymak istedi. Koma halindeki Şoray'ın midesi yıkandı. Midesi yıkanıp hayata döndürüldükten sonra sevgilisi ve iki adamı tarafından hastanenin arka penceresinden kaçırıldı. Gelecekteki yaşantısına da önem veren Nazan Şoray doğru yatırımlar yaparak ileriki yıllarını garanti altına aldı.
Tercihini daha çok gayrimenkulden yana kullandı. Ama bu yatırımlarını yurt dışında yaptı. Uzun süre aradığı bir evi ise Amerika'da bir göl kenarında buldu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında inşa edilen yedi odası, iki salonu ve üç banyosu olan özel bir rıhtımdaki bu eve kesenin ağzını açarak bir milyon dolar ödedi. Yıllar sonra ortaya çıkan Covid on dokuz salgınındaysa zamanının birçoğunu burada geçirdi. Hayatı bir Amerika'da bir Türkiye'de devam eden usta sanatçı bugünlerde altmışlı yaşlarının tadını çıkarıyor. Son olaraksa iki bin yirmi bir yılında Adrese Teslim isminde bir single çıkardı. Müzik alanındaki çalışmalarına ise ara vermeden devam ediyor. Biz de MegaSinn ekibi olarak Nazan Şoray'a bundan sonraki işlerinde başarılar diliyor, huzurlu ve sağlıklı bir hayat temenni ediyoruz. Yaptığı ilginç evliliklerle ünlüler dünyasında bir ilki gerçekleştiren, sinemacıdan şarkıcı olmaz diyenlere en büyük kapağı yapan, söylenenlerin aksine ablası Türkan Şoray'la koparılması imkansız bağlar kuran, en az ablası kadar güzel ve yetenekli olan bir Nazan Şoray geçiyor bu hayattan.